Maalesef şirketler onarım konusunda tekellerini sürdürmek istiyorlar. Tüm bu sektörleri ilgilendiren temel sorun, sahip olduğunuzu düşündüğünüz şeye sahip olmamanız ve sahip olmanız gereken haklara sahip olmamanızdır. Biz bundan rahatsız oluyoruz ve hakkımızı geri almaya çalışıyoruz. Sahip olduğunuz bir şeyi tamir etme ve elektronik olarak dışarıda kalmama temel tüketici hakkı. Ve şu anda biz sadece gri bir bölgede dolaşıyoruz, farklı ülkelerden hacklenmiş yazılımları ithal ediyoruz, onun çöplerini düzeltmeye çalışıyoruz. Gri bölgeye zorlanıyoruz. Bu tekele daha fazla tahammül edemeyeceğimiz için bilgisayar korsanlığına zorlanıyoruz. A U'nun buraya dönmesini sağlayacağız ve seni biçtiğimiz tarlanın yanına götüreceğim. Biz burada bezelyeleri doğruyoruz. Biliyorsunuz, tarımda, şeyleri ölene kadar çalıştırıyoruz, sonra biraz daha çalıştırıyoruz. Buradaki dükkanda bin dokuz yüz kırk üç yapımı bir traktör var. Çiftlikte hiçbir şeyi çöpe atmıyoruz. Bunları sonsuza kadar çalışır durumda tutuyoruz. Ve çiftçiler olarak maliyetlerimizi düşük tutabilmek bizim için önemli. Bir şey satın aldığımızda, onu karşılığını verecek kadar uzun süre kullanmamız gerekir. Bu modelden itibaren, biliyorsunuz, her şey temelde bilgisayar tarafından yürütülüyor ve traktör şirketleri, traktörü bana sattıktan sonra bile, traktördeki tüm programlamanın ve teknolojinin kendilerinde kalmaya devam edeceğini düşünüyorlar. Yani diyorsun ki ben bunun parasını ödemek zorundayım ama sen bunun sahibisin. Yani orada gerçekten çok belirsiz şeyler oldu. Şu anda, eğer teşhis yaptırmak istiyorsam, tek bir seçeneğim var, o da bayimi aramak. Burada kendi yaratıcılığıyla bir şeyi tamir edebilen bir çiftçi var. Bunu yapabilmesi gerektiğini düşünüyorum. Açıkçası, ister traktörlerden, ister cep telefonlarından, ister bilgisayarlardan bahsediyor olalım, durumun böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Yani o kamyonda, bunun için ihtiyacınız olan tüm yazılımları bulabilirsiniz. Evet, kamyonlar, arabalar, otomotiv, ne isterseniz satın alabilirsiniz, tamam, ama traktörler için aynısını alamazsınız. Yani elinizde yepyeni bir traktör olsa, onunla hiçbir şey yapamazsınız, değil mi? Eğer yoksa ve motor arıza ışığı yanıyorsa, nedenini bile söyleyemem. Motor arıza ışığı neden yanıyor? Yani bağımsız bir tamirci yeni bir araba üzerinde çalışmak için yazılımı satın alabilir.
Tarımda bunu yapamazsınız. Çiftçilerin kendilerini ne yaparken buldukları, Avrupa'dan veya başka bir yerden gelen paketlenmiş yazılımları kullandığımız gri bir alanda sıkışıp kaldık. Timbuktu'da eskiden bir şey yapmak için sadece bir anahtar, bir çekiç ve bir levyeye ihtiyacınız olurdu. Günümüzde tüm bu ekipman sistemlerine gömülü yazılımlar mevcut olduğundan, sadece başlatmak, etkinleştirmek ve kalibre etmek için bile yazılıma ihtiyacınız olacak. Yani benim için hacklemek ve düzeltmek aynı şey sanırım. Tüm bunlara yalnızca çiftçi topluluğunu ve buradaki insanları korumak için değil, aynı zamanda gıda güvenliğini korumak için de dikkat edilmesi gerekiyor. Bu çok büyük bir sorun ve bu ancak yasayla çözülebilir. Eşyalarınızla oynamak yasaldır. Cihazınızdaki yazılımla oynamak yasaldır. İnsanlar bunun yasal olmadığını düşünüyor ama yasal. Ancak daha karmaşık ürünlere girdiğinizde, muhtemelen üreticiden yardım almanız gerekir ve işler tam da bu noktada korkunç bir şekilde ters gitmeye başlar. Üreticiler müşterilerine karşı dürüst davranmıyor. Müşteriler anlayamayacakları ve müzakere edemeyecekleri anlaşmalara imza atıyorlar. Bu, yasama organlarının çözebileceği temel sorundur. Tamam, son kullanıcı lisans sözleşmenize istediğiniz aptalca şeyi koyabilirsiniz, ancak bu, sahibinin ekipmanını tamir etme hakkını ortadan kaldıramaz diyebilirler. Ve mevzuatın çerçevesi temel olarak bu şekildedir. Bir sürü tanımla sarılmış iki cümleden oluşuyor. Sonuç olarak, bir şeye sahipseniz ve onunla ne yapacağınıza karar verebilmeniz gerekir. Buna onu ne kadar süreyle kullanmak istediğiniz, onu kullanırken ne kadar yardıma ihtiyacınız olduğu, onu tamir edebilmeniz, özelleştirebilmeniz veya onunla istediğinizi yapabilmeniz de dahildir çünkü o sizindir. Ürünün ne olduğu pek önemli değil. Nebraska tarım ekipmanları için yasa çıkarırsa, insanlar bunu traktörler için yaptıklarını söyleyebilecekler. Buzdolapları için neden aynısını yapamıyorlar? Bu mücadele tamamen sahiplenme mücadelesidir. İşte bu yüzden ben de dahil oldum. Her sabah kalktığımda bununla mücadele etmek istiyorum ve büyük bir mücadeleden korkmuyorum. Küçük kavgaya ne gerek var ki? Hayat çok kısa. Büyük mücadeleyi ver. Ne yapacaklar? Beni iki kere mi öldürecekler? Aslında neyi onayladıkları hakkında hiçbir fikirleri yoktu. Venezuela hükümeti, tarihimizin en